Merhaba arkadaşlar, biz bugün Deniz'le köpük oyunu oynayacağız, değil mi anneciğim? Baloncuklar çıkartacağız, köpük balonu. Değil mi anneciğim, yapalım mı? Sen yapabilir misin bunu? Çok güzel, al bunu. Yanlış yerden tuttun. Teyzesi sen de otur yanımıza. Hadi Deniz'e göster.
Batır ona. Ona batır.
Biraz daha içine batır anneciğim.
Tut böyle. Tamam, oldu o. Böyle tut.
Üfleyeceksin annem, tamam mı? Üf diyeceksin. Aa bak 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 baloncuklar. Sen de yapabilir misin? Hadi sen de çıkart anneciğim. Üfle. <laughs> Yere yapmayacaksın. Teyziş gibi yapacaksın. Bak bak teyziş ne yaptı? Aa, güzel oluyor değil mi? Patlat hadi onları. Yere düşmeden sen patlat, tamam mı anneciğim? O şekilde oynayalım. Olur mu sana? Üfle anneciğim. Hadi biraz daha üfle. Bak ben üflüyorum. Aa, gördün mü anneciğim, ne onlar? Baloncuklar. Deniz'in üstüne geldiler. Tut hadi. Aa, düştü. Gördün mü? Gel üfle. Sen de anneye yap. Üfle. Bak böyle yaklaş. Gördün mü? Hadi bakalım. Korkma. Bunlar hiçbir şey yapmaz ki. Üfle teyzeye gitsin hadi. Seni izleyenlere üfle. Tamam, bu senin olsun, bu da benim olsun. Gel beraber üfleyelim. Yanıma gel. Gel yanıma. Batıralım içine, ver bana bir. Üfle. Deniz yaptı. O Deniz'in köpüğü oldu. Ah, gittiler. Tutamadık. Üfle. Böyle hızlı üfle ama, tamam mı? Üfle yap hadi. Hadi bir daha hızlı üfle. Hızlı ama. Hadi çıkıyordu. Böyle diye. Bir tane daha. Olmadı, birazcık daha yapalım. Hadi bakalım Deniz çıkartacak. Aa, üstüme geldi. <laughs> Bekle biraz, yorulma. Hadi şimdi seni izleyenlere yap.
Teyzeye yap hadi. Teyzenin yüzüne yap. Al tut, tamam sen tut. Hızlı üfle ama tamam mı? Bak buraya üfleyeceksin. Bak buraya üfleyeceksin, tamam mı? <laughs> Deniz şimdi de teyzesiyle birlikte yapacak. Dökmeden yap anneciğim. Hadi bakalım üfleyin.
Ver bana. Evet, üfle şimdi oraya. Kaldır onu.
Hadi bana yap bu defa, üfle. Hızlı üfleyeceksin anneciğim. <laughs> Bir kere yapmıştın ya, onun gibi bak böyle. Üfle. Hızlı. <laughs> Hani mumlar üflüyorsun ya sen. Böyle yapayım ben sana. Aa, gidiyor. Düştü. Teyze üflesin sana. Bir sürü baloncuk çıkartsın, tamam mı? Aa.
Yerde kaldılar.
Deniz ayağıyla patlattı onları.
Sen üfle, üfle. Çok hızlı üfle.
<laughs> Olmuyor ki anneciğim. Deniz balon köpüklerinin arasında kaldı. Ha. Hareket edemiyor Deniz. Öylece kaldı. Şaşırdın mı?
Üfle hadi anneye.
Saçında küçücük kaldı. Saçında var, küçücük var.
Üfle anneye. Üfle. Buraya üfle. Tut.
Onu üfleyeceksin ona. Batır içine. Çıkart şimdi anneciğim. Anneyi dinlersen yapabilirsin. Çıkart anneciğim. Çıkart şimdi, çek. Kalk ayağa anneciğim. Deniz. Tamam ama onu bir kere yaptığın zaman oluyor. Bir kere içine batırıyorsun ya. Çıkartıp yapacaksın, tamam mı? Evet, öyle yapacaksın. Al şimdi eline.
Evet.
Sadece bir kere yapabildi. Bir kez yapabildin Deniz. Tamam, öyle yapmayacaksın. Dökeceksin öyle. Şimdi çıkart onu, anneye ver. Anneye ver. Üfle şimdi. Hızlı üfleyeceksin. Çıkarttı. Gördün mü? Ya şimdi yine batır. Teyze de kendininkini yapsın hadi. Kim daha çok baloncuk çıkartacak, tamam mı?
Onun ağzına vurma. Ağzına olmaz. Tamam mı anneciğim? Deniz yaptı. Hadi biraz daha bandır içine anneciğim. Her üflediğinde bir kere batırmak gerekiyor, tamam mı? Deniz balon yağmurunun ortasında kaldı. Şaşırdın mı anneciğim? Bitirdi Deniz ilk kutusunu. Ayağa kalk yap anneciğim hadi. Kalk ayağa anneciğim. Aa, hadi bir daha yap. Patlat anneciğim onları, böyle böyle yap. Bak bana. Bana bak. Böyle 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 yap hadi. Kar gibi yağıyor değil mi Deniz? Geliyor, Deniz'in üstüne geliyorlar. <laughs> Deniz korkuyor. <laughs> Kim yapıyor anneciğim? Ah, ah teyzesi, kız teyzeye. Hadi üfle buna bir kez daha üfle. Hadi buna bir kez daha üfle. Üfle anneciğim hızlıca. <laughs> Aa, arkadaşlar demek ki neymiş? 2 yaş için uygun değilmiş.
Nasıl yapıyor? Evet.
Üfle. Üfle. Evet.
Aferin oğluma. Yine de yapabildi birkaç defa.
Üfle. Hızlı hızlı.
Aferin oğluma.
Evet. Bak.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Deniz acaba ne yapacak dedik. Pek üfleyemese de birkaç defa yapabildi. Büyüdüğünde daha sonra tekrardan deneriz. Anneciğim, el salla seni izleyenlere. Hoşça kalın.